Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Sterarfin <laughs> ne biliyorsunuz da bana ne ya yazarım. Arkadaşlar bu oyunu birazcık oynadım. Sonra birazcık kazacağız, şey yapacağız. Görevleri yapmaya çalışacağız. Ee, bu oyunu ilk defa çekiyorum. Of. Arkadaşlar bu arada özellikler var orada. Kaç vuruyor? altmış yedi be. Burada onu göremedim. Hmm. Arkadaşlar bu oyunda özellikler var. Öyle işte kasıyorsunuz oyunu. Şimdi birazcık biz kasalım. Bakalım görevlere. Arkadaşlar hiç video yapmıyordum. Neden derseniz. Kasıp ben geliyorum arkadaşlar, bekleyin. Birlikte kasalım hatta. Arkadaşlar bu arada V'ye basarak kayabiliyorsunuz. Ben böyle gidiyorum. Hop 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 <clears throat> hop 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 hop. Hayır ya, oraya çıkacaktım. Hadi çıkartırım. Biraz çıktım. Let's go. Devam arkadaşlar. Birazcık kasacağız. Herhalde bayağı bir tıklama.
Kasalım. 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 Ve aynı, aynı zamanda bir görev. Doğru bakalım. Ay. Ne? Arkadaşlar burada plazma kasıyormuş. Daha yeni fark ettim. Daha yeni fark ettim. Neyse biz kasalım. Devam. Ben de bir şey yapmayalım arkadaşlar. Devam. Devam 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 devam. Oha birden üç milyon üç milyon üç milyon. Geldi. Hop geldim. Arkadaşlar bence bu görevi yap bir e, ilk başta bir boss kesmeye çalışın. Allah. Let's go. Arkadaşlar bu arada şunlardan tırmanabiliyorsunuz. Let's go. Wow, wow. Let's go. Hadi be.
Abone. Hop. Yes. Yendik. Ya, yani çıktık. Ne yendik ki? Aslında ben reset çeksem daha iyi. <laughs> Reset çeksem daha iyiydi yani. Ah. Kuruyorum kendimi. Let's go. Bakalım boss hangi boss? Hangi boss? <gasps> Ben bunu nasıl yeneyim? Ben niye girdim? Ben niye buna girdim? Ben bunu yenemem arkadaşlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Geldi başkan yenemiyor. Ben nasıl yeneyim? Allah Allah, ben öleceğim herhalde. Neredem? Kendime Robux alacağım. Allah ya arkadaşlar. Kendime Robux alıyorum. Canım başladığını buldum. Bu çok hızlı. Bu çok hızlı. Oha, bir tane vurabildim. Arkadaşlar bir... Öyle. Gel. Gel. Bir şey bile mi aramadı, kaç. Çok hızlı. Çok hızlı. Acayip hızlı. Vay vay. Altından geçtim bak. Gördün mü? Altından geçtim. Kaçma diyeyim. Vur buna, vur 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 vur. Hadi hadi hadi. Oğlum birazcık canım da olsun bir sa... Allah. Of, öleceğim. Saldır, let's go. Hadi vurursunuz. Bir o yirmi vurabildiler. Ölmek ki adamı. Bir zorlama bile gerek yok.
Oğlum daha canını arkadaşlar daha canını bile götüremedim ben. Öldüm. Evet. Abi adam bana bir koyuyor, ben ölüyorum yani. Sıfır. Anam daha yeni başlamış oyuna. Arkadaşlar bu arada tellere çıkıp böyle gezebiliyorsunuz. Arkadaşlar bu arada buradan karakterleri gelip map'e gelip buradan buradan böyle seçip istediğiniz yer yapabiliyorsunuz böyle. Ay. Let's go arkadaşlar. Birazcık adam öldürsek. Hop devam. Ben burada niye oyalandım şu anda? İyi. Devam arkadaşlar. Eh, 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 eh. Hadi be, çıkamadım. Orada bir yol var herhalde. Bilmem. Neyse. Neyse neyse neyse. Up, up, up. Up. Up, up. Arkadaşlar neyse, videomuza burada sonuna geleyim. Yani bu kadar bir şey yapabildik. Hiçbir şey yapamadık arkadaşlar. Videonun hiçbir şey yapamadık. Baştan buldum zaten. Hoşça kalın.